Arslan Bulut, Orkun Özeller'i tutuklamak. Türkiye 23 yıl içinde her ihaleden komisyon alınarak tepeden tırnağa kadar sürekli soyuldu. Ama toplamı 1 trilyon doları geçen bu soygunun hesabını soran yok. Paralar dövize çevrilip yurt dışına kaçırıldığı için ekonomi istikrarlı olarak kötüye gidiyor. Kötüye giden ekonominin faturası emeklilere ve asgari ücretlere kesiliyor. Zaten 35 yıl önceki ilk köşe yazılarımda işlediğim gibi enflasyon hırsızlıktır. Resmi soygun demektir. Halkın cebindeki parayı çalmaktır. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, bir ara enflasyon en büyük hırsızlıktır. Enflasyonun sebep olduğu mağduriyeti, sebep olduğu yoksulluğu telafi etmemek ise katmerli hırsızlıktır demişti. Tabi hırsız evden olursa mandayı bacadan aşırır. Ama tıpkı Türkiye'de olduğu gibi Yavuz hırsız ev sahibini de bastırıyor. Maxim Gorki, eskiden bir adamı hırsızlık edince hapse atarlardı. Şimdi doğruyu söylediği için hapsediyorlar demiş. Comte de la Tromont ise yeterince hırsızlık yaparsan çaldığın paralarla seni aziz ilan edecek bir kilise satın alabilirsin diye dinin de hırsızlığa alet edilebileceğini söylemiş. Türkiye'ye uyarlarsak yeterince hırsızlık yaparsan çaldığın paralarla tarikat, cemaat veya siyasi partinin üzerinden ülkenin büyük kısmını satın alabilirsin diyebiliriz. Yalnız Victor Hugo böyle durumlar için bir millete karşı işlenen hırsızlık suçu asla zaman aşımına uğramaz. Bu yüksek düzeyde dolandırıcılıkların hiçbir geleceği yoktur. Bir milletin alameti bir mendil markası sökülür gibi sökülemez diye hüküm vermiştir. Bugün için Türkiye'de her şey tersine dönmüş durumdadır. Öyle ki bir zamanlar kendi camiasında saygınlığı olan bir din bilimci, yolsuzluk hırsızlık değildir diyebilmiştir. Oysa yolsuzluk hırsızlığın resmi kanallardan yapılanına denir. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP'li belediye başkanlarına karşı yapılan yolsuzluk suçlamalarının ya AKP'ye katılırsın ya da tutuklanırsın şekline dönüşerek absürt bir hal aldığını söyledi ve örnekler verdi. Absürt sadece yolsuzluk suçlamalarıyla sürdürülmüyor. Bir süredir terör örgütüyle masaya oturmak, vatanseverlik, buna karşı çıkmak, halkı kin ve düşmanlığa tahrik sayılıyor. Terör örgütünün Abdullah Öcalan'dan sonra gelen adamlarından biri olan Şemdin Sakık yakalandı. Ama onun gizli tanıklığıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ tutuklandı ve sonradan beraat kararı verilse de 5 Ağustos 2013 tarihinde terör örgütü kurmak ve yönetmek ve Türkiye hükümetini ortadan kaldırmaya veya işleyişini kısmen veya tamamen engellemeye teşebbüs etmek suçlamalarıyla müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Tarihin hiçbir döneminde, hiçbir ülkede böyle absürt bir karar verilmemiştir.
Son olarak terör örgütünün başı kurucu önder sıfatıyla meclise davet edilmişken bunu eleştiren emekli albay Orkun Özeller hakaret ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla tutuklandı. Şikayet üzerine basit hakaret iddiası elbette soruşturulabilir ama bu suçun yatarı olmadığı için tutuklama gerektirmez. Zaten uygulamada hapis yerine para cezası verilmektedir. Diğer taraftan devletin ülkesiyle ve milletiyle bütünlüğünü korumak için ömrü boyunca kelle koltukta mücadele eden bir kahraman, halkı neden birbirine karşı kin ve düşmanlığa tahrik etsin? Görevi teröristi ortadan kaldırmak olan bir subay, terör örgütünün başına düşmanlık beyan etmişse, bu beyan halkı kin ve düşmanlığa tahrik mi sayılır? Kendisine ölüm tehdidinde bulunanlar soruşturulmazken, Orkun Özeller'in tutuklanması hangi hukuka sığar? Trilyon dolarlık soygundan sorumlu olanların ele geçirdikleri paralarla ülkeye hakim olurken siyasi rakiplerini hırsızlıkla suçlaması sürdürülebilir bir saçmalık değildir. Yine terör örgütünden milli dayanışma, kardeşlik ve demokrasi umanların siyasi rakiplerini terör örgütüyle işbirliği yapmak veya halkı kin ve düşmanlığa sevk etmekle suçlaması da sürdürülebilir bir saçmalık değildir. Terör örgütünün başını meclise davet ederken onunla mücadele eden Orkun Özeller'i tutuklamak baltayı taşa vurmaktır. Baltanın sapı da bu tutuklama ile kırılmıştır artık.